Hocam, Kerem'in yerde kaldığı penaltı pozisyonu hakkında neler söylersiniz? Teşekkürler.
Bize çalınan penaltıdan mı bahsediyorsunuz? Bana göre penaltı verilmeyebilirdi ama dördüncü hakem bize pozisyonun çok net penaltı olduğunu söyledi. Ben ilk pozisyonda eğer çok da net yakından izlemedim. Yani çok fazla bu konularla ilgili yorum yapan bir teknik adam değilim. Sahanın içinde kalmaya çalışıyoruz ama eğer bir topuğuna basmadıysa çok penaltı olduğunu düşünmüyorum ama dördüncü hakem orada çok net penaltı olduğunu söyledi bize. Biz de ondan sonra zaten itiraz etmedik. Yani verilebilir de verilmeyebilir de bence.
Başka soru var mı? Buyurun.
Hocam Mehmet Bakanları Beyaz TV. Milli takımın başına Montella getirildi. Kamuoyunda bir yerli hoca getirilmesi gerektiği bir algısı var. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, yani ben genelde dediğim gibi bu tarz sorularda sahanın içinde kalmayı tercih eden bir teknik direktörüm. Oradaki işte federasyonumuzun ve oradaki yetkili kişilerin almış olduğu karara saygı duymak gerektiği düşünüyorum. Böyle bir karar verilmiş. Montella da 2 sene Adana Demir'de iyi hizmet etti. İnşallah milli takıma da iyi şekilde hizmet eder. Bize bundan sonra düşen, bu alınan kararın ardından bize düşen ona tamamıyla destek olmak. Çünkü işin sonucunda Türk milli takımı var ve önümüzde çok önemli katılmamız gereken bir Avrupa Şampiyonası var. O yüzden alınan karara saygı duymak gerektiği düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.